Hadi hep beraber böyle taş gibi bir yoğurt mayalayalım. Evet, sütüm kaynayana kadar ben kaşıkla havasını almak için köpürte köpürte karıştırdım. Bu yolla çok daha güzel tutuyor maya. Gerçekten denedim ve sonuç belliydi zaten. Başta da gösterdiğim gibi. Sütüm el yakmayacak derecede sıcakla ılık arasında. Önceki mayamdan aldım bir kase içerisinde sütümden karıştırdım. Her iki kavanozuma da ikişer kaşık şeklinde mayamdan koydum. Güzelce bir karıştırdım ama fazla karıştırmayın. Gerek yok. Maya içerisinde güzelce dağılacak. Güzelce kapattım ama ağzını kapatmadım. Bir e, bez yardımıyla ya da bir peçete yardımıyla kapatabilirsiniz. Hava alsın. E, bir gece bekledi sabaha kadar. Sonra yoğurdu ben bir gecede buzdolabında ağzı açık şekilde beklettim.